Selamlar. Vlog'a başladım. Bugün on altı Mayıs, Perşembe günü. Bir okuma planı videosu çektim. Ondan sonra okuma planı videosunu yayınladım. Sonra hiç kitap okuyamadım ya bir şekilde. Şu anda saat beş on falan geçiyor. Ve kanki Tom Koray'la kasabamızın merkezine gidiyoruz. Kendimize değişiklik yapmak için, değişik bir hava almak için. Kasabamızın merkezinde biraz takılacağız. Öyle boş beleş takılacağız. Ondan sonra döneceğiz. Planımız bu. Koray'ı beklerken vloguma başlayayım dedim. Vlogumu açayım dedim artık Koray'ı beklerken. Bir şey gösterecektim. Hazır. Şimdi kitabımda kaçıncı sayfada olduğunu söyleyeceğim. kırk beş mi? Burada mı uyuyor? Aynen, dün böyle bayağı kafam düştü okurken. kırk beş. kırk beşinci sayfadayım. Bu kitabı bugün bitirmek istiyorum. Bakalım. İnşallah. Ve bugün mesela şimdi Koray'la hani buluşacağız ve ikimiz olacağız. O yüzden hiç yalnız kalacağım bir e, durum olmayacak diye düşünüyorum. Ama gene de kitabımı yanıma aldım. Ne olur ne olmaz diye. Ne bileyim öyle. Hep, hep çantamda oluyor mutlaka. Siz de böyle misiniz? Sormak isterim. Neyse ben gideyim de artık Koray'ı alayım. Görüşmek üzere. Evet Koraycığım. Vlogumuza neler söylemek istersin?
Hello. Uh, Mol'de sıradan bir gün. Molümüzde. Uh, yeni, yeni bir dükkan açılmış.
Bugünkü... Evet. Yeni bir dükkanı gezdik. Hiç beğenmedik.
<laughs>
Bugünkü planımızda sushi yemek var. Şimdi bubble tea içmeye gidiyoruz. Yiyecek ve içecek üzerine kurulmuş bir plandır bu.
Evet. Daha doğrusu yiyecek ve içecek üzerine kurulmuş bir hayat.
Hayattır.
Şuraya gidelim, şunu yiyelim, şunu içelim. Hayat da böyle böyle gidiyor işte.
Doğru. Hayatta biraz böyle değil midir? Burası bir kitap kanalı olduğu için biraz ağır cümleler kurman gerekiyor.
Ha, do aa, edeb edebiyat doğru. <laughs>
Bu şekilde. Biraz da molümüz diyelim. Şuradan bir dönelim bakalım.
Aa, lan şeyler bizde kalabiliyormuş.
Neyler?
Kovalar.
Aa.
Sırf kovalara sahip olabilmek için bir şey al alalım.
Yok, ben ne yapacağım kovayı?
Kova kova e, ne yapabilirsin bir düşüneyim.
Gerçekten istiyor musun kova? Gerçi balkonu yıkayabilirsin kovayla.
Balkonu yıkayabilirsin.
Höz. <laughs> Höz demen gerekiyor.
<laughs> Sorry. Höys.
Höz.
Höys.
Evet, kutu oyunu oynamak için bir kafeye geldik.
Oynayacağımız oyunun adı Bob.
Ya Bob, var ya harika bir ışık. Koraycığım bir fotomu çekebilir misin?
Ha. Ben çok anlamam ama elimden geleni yaparım.
Buyurun.
Güzel kız gelmedi. Bizi kandırdı geleceğim diye. Ee, biz suşimizi yedik. Ve biraz alkolümün etkisi geçmesi gerektiği için takılıyoruz.
Bara geldik.
Yoksa <laughs> bara geldik. <laughs> Alkolümün etkisi geçmesi için bara geldik.
<laughs>
Bu yüzden takılıyoruz. Evet.
Bu şey vardır ya hani, yediğin içtiğin senin olsun, gördüklerini anlat diye.
Ama bir şey görmüyorum. Molde ne göreceğiz?
Yani her zamanki köyümüz ama böyle bir vlog felsefesinde şey var. Hani şu an galiba içindeyim o felsefenin.
<laughs>
Şu an içinde olduğumuz felsefede böyle dördüncü duvarı yık, yıkmış oldum.
Evet. Ne var hocam vlog felsefesinde?
Ya işte yediğin içtiğin senin olsun, gördüklerini anlatın zıttı gibi.
Tam tersi. Gördüklerinden umurumda değil. Ne giydin, ne yedin, ne içtin.
Neyse ama şeyler güzel. Kitap kanalları güzel genellikle daha.
Ben de kitap kanallarını seviyorum.
Onlar, onlar da hoş oluyor, evla oluyor.
Şu an saat dokuz buçuğa geliyor. Ve hava asla kararmadığı için saati asla fark etmedik. Saat dokuz buçuk olmuş. Belki de geçiyor, bilmiyorum. Şimdi eve geldim, Yoda'yı çıkaracağım. Bakalım minnoşum. Anneciğim! Anneciğim! Günaydınlar, günaydınlar. Bugün cuma sabahı şu anda, cuma günü oldu. Dün akşam geldiğimde kitabımdan yirmi altı sayfa kadar okumuşum. Sonra nasıl kapattım hatırlamıyorum. Herhalde uyudum falan diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yetmiş bire gelmişim. Ee, biraz yorulmuş olabilirim. Bugün şimdi devam edeceğim ama şu an saat on bire geliyor. onu kırk küsür geçiyor. Ee, bir ödevim var. Entegrasyon kursu alıyoruz. Her cumartesi günü sabah <laughs> dokuzdan bire kadar. Geçen hafta başladı kursumuz. Ee, onun ödevi var. Bu gece yarısına kadar teslim etmemiz gerekiyor ödevi. Şimdi onu yapacağım ki aklımdan çıksın, rahatlayayım diye. Şimdi bu ödevle ilgili komik bir şey anlatmak için geldim. Biz bu entegrasyon kursuna kaydolduğumuzda ya şu neden kötüdür şöyle koyacağım.
Olur. Böyle bir açı yaptım. Hadi bakalım. Işık korkunç. Bu entegrasyon kursuna kaydolmaya gittiğimizde böyle işte danışman gibi bir şey veriyorlar size. O sizi tüm kurslara kaydediyor. Sonra işte bize kursu anlattı. Kuralları, bilmem ne, işte saatini, gününü. Biz kursu seçtik, hangisi uygun, online mi offline bilmem ne. Neyse adamla konuştuk ettik. Ondan sonra işte adam birkaç tane kural saymaya başladı. İşte iki tane bilgisayarınızın olması gerekiyor. İşte ikinizin ayrı hesapları olacak. Ayrıca girmeniz gerekiyor kurslara falan. Biz de tamam tamam dedik. Sonra böyle <laughs> adam birden ciddileşti, dedi ki sakın dedi, ama dedi kursun ödevleri var ve bu ödevler çok ciddi ödevler. Ve sakın ödevlerinizi birbirinize paylaşmayın. Sen yaptıktan sonra ona verme, ödevler ayrı ayrı yapılması gereken şeyler falan diye böyle üzerine bastıra bastıra söyledi. Bize de <laughs> sonra çıkınca yani bu adım çok komik geldi. Yani sinir dahi olamadık. Yani neden ödev, ya biz çocuk muyuz kardeşim? Yani böyle bir uyarıya ne gerek var? Deli misin nesin? Bir de böyle hani bir kere söyler geçersin ama üzerine bastıra bastıra <laughs> söylemesine aşırı garipsedik ve çok gülmüştük. Şu an geldiğimiz <laughs> noktada ben, ben ödev yapıp partnerime vereceğim. Çünkü kendisi tatilde. <laughs> Gerçekten dakika bir gol bir ilk haftadan böyle bir şey yapmamız beni çok güldürdü. Ama yapacak bir şey yok yani sadece bir seferlik. E çünkü yani tatilde şimdi ödev mi yapsın? Ne alaka? O yüzden ben şimdi ödevimi yapacağım ve partnerime paylaşacağım. Umarım copy paste yapılabilecek bir ödevdir. Ee, öyle umuyorum. Yoksa bakalım onun ödevi ayrıysa onunkini de yaparım diye düşünüyorum. İnşallah da entegrasyon kursundan kimse bizi izlemiyordur ve anlamıyordur Türkçe <laughs> diye inanıyorum. Durum bu. Böyle bunu anlatmak istedim. Şimdi ödevimi yapıyorum. Hello. Saat iki oldu. Ve iki ödevimden sadece bir tanesi bitti. Partneriminki hariç bunlardan. Yani dört ödevimden <laughs> sadece bir tanesi bitti. Yani umarım diğeri daha kısadır. Gerçekten çok uzun sürdü. Biraz zor, zor bir gün oldu bugün. Şimdi Yoda'yı yürüyüşe çıkardım. Bir mola olsun diye ikimize de. Öyle. Durumum bu. Tek güncellemem bu.
Saat on dört otuz beş. Devam ediyorum. Bakalım kaçta bitecek. İnşallah on beş otuz beşte en geç, en azından benim kısmım biter. Biraz daha az yazarak çalışmaya deneyeceğim. Evet. Oy. Biraz daha az yazarak çalışırsam belki daha hızlı biter. Bırakır mısın? Okey, devam ediyorum. Ya şu an saat on beş otuz beş ve şu anda bitti. Yodacığım. Şaka gibi gerçekten on beş otuz beş ve şu anda bitti. İnanılmaz bir şey. Bir dakika göstereyim. İnanılmaz bir durum bu. Dan. Dan dan dan. Şu kaldı ama bu şey değil. Zorunlu değil. Şimdi biraz mola. Oh, yağmur yağdı. Çok mutluyum. Yoda'yı çıkardıktan sonra. Şimdi biraz mola vereyim. on altıya kadar. Yani yirmi dakika değil. yirmi beş dakika. Sonra da partnerimin ödevlerini yapayım. Sonra da dinleneyim artık, yeter. Tam on bir sayfa yazı yazmışım. Yani on bir tek sayfa ama. Buradan başlıyor. Üzerine birazcık kahvemin damlaları döküldü. Buz damlaları. İnanılır gibi değil. Bitti. Çok mutluyum. Aksel Stüdyo kimsin, nesin hiçbir fikrim yok ama bu defteri bulduğum için buna yazdım. Fena bir defter değil. Normalde çirkin defterlere yazamam. Ama bu fena bir defter değil. Şeyleri falan güzel. Bu gereksiz bilgiden sonra molama geçiyorum. Hello. Saat şu an altı buçuk, yediye falan geliyor galiba. Yani o kadar uzun sürdü ki, o kadar uzun sürdü ki. Çok uzun sürdü.
Ama tüm ödevler bitti. Şu an kafam ağrıyor. Şimdi artık dinleneceğim. Kitap okuyacağım. Oturacağım. Yani bu kadar uzun sürmesi biraz şov oldu bence. Fazla uzun sürdü gibime geliyor. Böyle. Böyle. Böyle rengini seçebiliyoruz lambamızın. Ben genelde mavi ya da mor yapıyorum. Şimdi lila gibi bir şey yapayım. Tamam. Bu muydu? Aynen. Bir dakika, tekrar gelmem lazım oraya. Tamam. Evet, şu an çok pembe görünüyor ama aslında lila gibi bir renk. Buradan görünecek mi şöyle yapsam? No, hala pembe görünüyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle. Bu lambanın beni mutlu etmesini bekleyeceğim. Şu tehlikeli bölgeleri atlatalım. Yemek bölgeleri burası. Günaydın. Günaydın. Bugün cumartesi günü. Ha, biraz sallanacak mı acaba? Neyse. Bugün cumartesi günü. Ve şu anda saat sekizi yirmi geçiyor. dokuzda kursum başlayacak. bire kadar. O yüzden Yoda'yı erkenden çıkardım. Ki erken de olmadı aslında. Normal bir saat. Neyse. Yoda'yı çıkardım. Dün kitabımı bitirdim. Unutmanın Genel Teorisini dün bitirdim. Tatlı eve gidince onu birazcık yorumlayayım. En azından. Ee, hepsini anlatmasam da. Şiş vakti. Şiş vakti. Ya da alfa bir köpek olduğu için bu hareketi yapıyor. Kendi çocuğunu öven ebeveyn. Şişt, şişt, şişt. Şimdi ördeklere saldırdı. Neyse. Böyle bugün em, kısa bir kitap daha okuyup bu videoyu kapatmak isterim ki yarına koyayım diye. Bugün gerçekten o kadar çok işim var ki.
Yine böyle diğer influencerlar gidip şeyde bir e, kafede Apple'larını açıp çalışıyorlar ya. Öyle değil. <laughs> Öyle değil. Gerçek ev işi. Öyle bir iş değil ama öyle bir iş olsa mutlu olurdum. Herkesin işi kendine zor deyip polemik yaratmama ne gerek vardı sabah sabah. Neyse, durum bu. Uf, krem nemlendiricimi sürmeyi unuttum. Şu an fark ettim. Çok üzgünüm. Gerildim. Ay çok güzel, bir dakika buraya çekeyim. Çok durağan bir su var ya. Çok hoş. Çok çok güzel. Evet, bir de bir şey daha diyecektim. Hmm. Ha, bugün gerçekten birazcık fazla iş yapmam gerekiyor. Ee, ve onları yapacağım. Durum bu. Başka yapacak bir şeyim yok. Yoda! Oldu. Oldu, evet, oraya inelim, evet. Böyle. Hoşça kalın. Biraz boş konuştum bu sabah. Belki buraları koymam. Görüşmek üzere.
So these are three different areas, I would say. So Flanders, where we live in the top five provinces. Germany, the German-speaking community is very small, but you'll find that in the, uh, on the side of Wallonia. Uh, but it's important to know the differences there as well. Okay, brilliant.
<laughs> Kalem kağıda geri döndüm. Notlarımı da böyle alacağım, tezimi de böyle yazacağım bunu.
Hello. Bir update zamanı. Henry ile June'a başlıyorum. Saat şu anda galiba ikiye geliyor. Değil, üçe de geliyor olabilir. Emin değilim bundan. Kurs vardı sabahtan ve kurs yap- kurs <laughs> sırasında bir sürü işimi hallettim. Evi temizlemek, çöpleri atmak, çamaşırları yıkamak gibi. Evet, bunları hallettim. Sonra alışverişe gittim ve geldim. Ve hava çok güzel olduğu için dışarı çıktık. Çok mutluyuz.
Böyle. Bugün biraz daha temizlik yapmam gerekiyor. Temizlik ve toparlama ama birazcık bir mola dedim artık. Artık bir moladır ve bunu okuyayım diye düşündüm. Aa, kitap hakkında konuşmadım. Dünkü kitap hakkında konuşmadım. Dünkü kitap okumalarımda anlatırım bence, bunları şey yapmayayım. Ama güzel bir okumaydı ve çok hızlı geçti. Çünkü bence Timaş'ın o kitaplarının şeyi okuması çok kolay oluyor. Çünkü sayfalar, yani bir sayfaya düşen kelime sayısı az oluyor bence. Ee, başında ve sonunda sayfanın işte boşluk oluyor. Aşağısında ve yukarısında da. O yüzden böyle sayfanın ortasına toplanmış gibi yazılar. Ee, ve böyle çok rahat akıyor o yüzden. Hmm, o yüzden bence çok hızlı okundu. Akıcıydı da kitap. Orada bir sıkıntı yoktu. Öyle güzel bir okumaydı. Gece sekiz buçuk, yani akşam sekiz buçukta falan başladım. Ve on biri geçiyordu. Bitti. Böyle. Selamlar. Şu anda saat on bir oldu. Ve aşırı yorgunum. on bire kadar neler yaptım? Neler yaptım? Bahçede oturuyorduk zaten. Ondan sonra bir yağmur başlayacağı tuttu. Yağmurun başlayacağını hissettim. Sonra içeri girdik. Sonra arkadaşımla konuştum. Uzun bir süre arkadaşımla konuştum. Ondan sonra ve yani gerçekten arkadaşlarla konuşmak kalp. Şöyle hemen şuraya bir kalp işareti. Ondan sonra hmm, ütü yaptım. Bayağı ütü yaptım ve kıyafetlerimi toparladım. <laughs> Bu zaten aşırı yorucu bir iş. Çok yoruldum bunu yaparken. Ondan sonracığıma da hmm, yemek yaptım. Hem yemek yedim hem de şu an yemek yapıyorum. Çünkü bugün partnerim geliyor. Ve on iki otuz aynen. on iki buçukta inecek. Tren istasyonuna onu almaya gideceğim. O yüzden on iki buçuğa kadar uyanık kalmam gerekiyor. Harika. Şu anda saat on bir. Bir buçuk saat. Ee, bence biraz dinlenip kitap okurum. Zaten kitabımın en heyecanlı yerinde bıraktım. Çok çok heyecanlıyım bu yüzden. Şimdi muhtemelen Ee, bir üzerimi değiştiririm çünkü <laughs> bulaşık yıkarken göbeğime su geldi. Ve göbeğim üşüyor şu anda. O yüzden bu tişörtümü ve artık çıkarıp gece kıyafetime geçmek isterim. Gece ev kıyafetime. Hoş geldin bir tanem. Hoş geldin anneciğim. Hoş geldin benim bebeğim. Evet, bir şeyler yedim, doğru. Bir şeyler yedim. Bir şeyler yedim. Senin yemediğin bir şeyler. Böyle. Şimdi gideyim üzerimi değiştireyim. Sonra da kitap okuyalım değil mi anneciğim? Yoksa çişin mi geldi? Bir bakalım çişi mi gelmiş diye. Sevgilimi almaya geldim. <laughs> Önümde bir araba var. Plakası hastayım. <laughs> Of, çok komik. Neden plakanı hastayım yazdırırsın ki? Soyadları mı hastayım acaba? Plakayı çekecektim ama sonuçta bir plaka. Yani onu söyleyemem. Çünkü burada plakalarınıza herhangi bir şey yazdırabiliyorsunuz isterseniz. Ve o aracınızın plakası oluyor. Ve nasıl normal bir plaka paylaşmak uygunsuzsa hastayımı da paylaşmak uygunsuz ama <laughs> çok komik. Aşırı komik. Neyse, Instagram'da paylaştım. Oradan hikayeden siliniyor zaten. Hastayım beni bulana kadar. Oho! <laughs> Çok eğlendim. Biraz gergoyum. Saat on iki buçuğu bir tık geçti. Ve burada bekliyorum. Geliyor mu ki Kanarya? Neyse, kapıları kilitledim zaten. Günaydın. Günaydınlar. Şöyle koyayım. Bugün pazar günü oldu. Dün kitabımdan kaça geldim? Hemen gösteriyorum. Çok da bir ilerleme olmadı. Dün bunu bitirmek istiyordum ama aşırı yorgundum. Yani bir sürü iş yaptım. yetmiş iki. yetmiş ikiye gelmişim. Şubat bin dokuz yüz otuz ikideyim. Çok güzel gidiyor kitabım ya. Çok mutluyum. Bugün bu videoyu sanırım kitabı bitirmeden kapatırım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Şimdi çay yapıyorum. Sabah kahvaltı hazırlayacağım.
Çay yapıyorum ama çaydan çay makinemiz bozuldu. Çay makinemiz yani bilmiyorum ya niye bozuldu. Altından su kaçırıyormuş. Partnerim öyle söylemişti yani. Ben de hiç bakmadım sonrasında. O yüzden onu kullanmıyoruz tehlikeli olmasın diye. Şimdi o tencerede az önceki görüntüyle çay demliyorum. Tencerede su kaynatıyorum ve öyle çay demleyeceğim. Artık ne kadar olursa. Olduğu kadar olmadığı kader. Çok az daha demleyeyim. Harika bir çay demleme yöntemi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Selamlar, selamlar. Şimdi vlogumu editliyorum. Ve bu da kapanış videosu olacak. Çünkü bayağı uzamış bu arada <laughs> vlogum. otuz dakika falan olacak herhalde. Neyse belki biraz kırparım. Bu vlogda bir tane kitap bitirmiş olduk. Ondan sonra bir tane de kitaba başlamış ve birazını, üçte birini falan okumuş olduk. Böyle. Bu ay okuyacağım tüm kitapları, yani Mayıs'ta, evet, geride kalan tüm kitapları çekeyim diye düşündüm. Bakalım. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.